Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide dalından keiki nasıl büyütülür tüm detaylarıyla göstereceğim. Öncesinde artık kanalımda videolarımı İngilizce sesli olarak dinleyebilirsiniz. Bu özellikle yabancı takipçilerim için önemli bir özellik. Bunun için yapmanız gereken sağ alt köşedeki ayarlar butonuna basıp buradan Audio Track kısmındaki orijinal Türkçe seslendirmeyi İngilizce seçeneğini seçin ve daha sonra İngilizce olarak video sizlere devam edecektir.
Orchids in the fog.
İlk olarak yapmanız gereken hasta olmayan sağlıklı bir dalı seçmeniz gerekiyor. Bu dalın ucundaki çiçekler döküldü. Hemen çiçek dallarını kesiyorum. Kestiğim dalın boğumlarına bakıyorum. Boş boğumları keseceğim ve dolu boğumlar kalacak. Genel olarak orkide keiki ya da çiçek dalı dalın uç kısmından çıkarır. Bu yüzden dolu boğumları kesmiyorum. Her bir boğum bizim için yeni bir keiki demek. Hemen ikinci bir dalı da kesiyorum. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Eğer orkide dalından keiki elde etmek istiyorsanız dalı çok kısa kesmeyin. Mutlaka bir dalda en az dört ya da beş tane boğumun kalması gerekiyor. Bu daha iyi sonuç vermenize yardımcı olacaktır. Bakın yine bu dalda da beş tane boğum bırakıp en alttan kesiyorum. Şimdi bu dalları dezenfekte edeceğim. Bunun için kahve kullanacağım. Kahve orkide bakımında önemli. yüzde dört oranında azot, yüzde üç oranında potasyum ve yüzde bir oranında içerisinde fosfor vardır. Bu üçü de bitkiler için çok çok faydalı.
Bunun için bir yemek kaşığı toz kahveyi koydum bir tabağın içerisine ve üzerine kaynar su koyuyorum. Sizler de bu şekilde kaynar su koyarak kahvenin içerisinde bileşenlerine ayrılmasına yardımcı olabilirsiniz. altı yüz milim bakın su koydum ve şimdi bunu biraz karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra bu gübreyi nasıl kullanabiliriz bunu da göstereceğim. Yalnız bu karışımı on iki saat bekletmeniz gerekiyor. on iki saat beklettikten sonra tekrardan sizlere hazırlayacağım yöntemi göstereceğim. on iki saat beklettim ve şimdi posasını suyundan ayıracağım. Bunun için bir tülbent kullanıyorum. Böylelikle posasını ayıracağız. Eğer sizler normal içtiğiniz kahvenin posasını da değerlendirmek istiyorsanız bunu da yine üzerine su ekleyerek aynı yöntemle yapabilirsiniz. Bakın bu gördüğünüz posa. Bu posanın üzerine su koyup bunu tekrardan bekletebilirsiniz. Hemen üzerindeki tülbenti kaldırıyorum. altı yüz mililitre kahve suyunu koydum. Üzerine dört yüz mililitre arıtma suyu koyacağım. Toplamda bir litrelik bir gübre hazırlamış olacağız. İki yöntem için kullanacağız. Bunun için, e, hazırladığım kahveden iki yüz mililitre kadar bir, e, püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Ve şimdi birinci yöntemimizde hemen başlayalım. Boş bir kasenin içerisine hazırladığım kahve suyunu döküyorum. Daha önceden kestiğim çiçek dallarını bu suyun içerisinde dezenfekte edeceğim. Kahve en iyi antioksidan özelliğine sahiptir. Bu suyun içerisinde yarım saat bekleteceğim. Bu esnada sizlere kahveyi diğer orkidelerde nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Hazırlamış olduğum kahveyi özellikle orkidelerinizde yaprak hastalıkları, böceklenmeler varsa hem yaprağın alt kısmına hem de üst kısmına bu şekilde sıkarak dezenfekte edebilirsiniz. Hem orkidedeki böceklenmeyi durdurur hem de sağlıklı orkidelerde böceklenme olabilme ihtimaline karşı böcekleri uzaklaştırır. Ya da orkidelerinize iki ayda bir sıvı bitki besini olaraktan da verebilirsiniz. Hem sağlıklı ve çiçekli orkidelere bu gübreyi iki ayda bir sekiz yemek kaşığı kadar verebilirsiniz.
Orkidelerin hem yeni kökler çıkarmasını kolaylaştırır hem de bol bol yeni yaprak çıkarmasına yardımcı olur. Ve bu şekilde bakın bol çiçek dalı çıkarmasını da sağlar. otuz dakika suda beklettim, çıkarıyorum. Şimdi bu dalları iyice kurutacağım ve kuruttuktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Evet, şimdi bir muma ihtiyacım var. Mumu yakıyorum. Buradaki amaç kestiğimiz dal uçlarının su kaybetmemesi için bu kesilen kısımları mum ile kapatıyoruz. Böylelikle dal içerisindeki boğum yerlerinin daha hızlı filizlenmesi kolaylaşacak. Bu yöntemde sera yöntemi kullanıyorum. Bunun için ihtiyacım olan bir plastik şişe. Bakın bu şekilde bir plastik şişe. Dalı içine koydum ve çok az su koyuyorum. Daldan keiki üretecekseniz mutlaka bunu birkaç dala uygulamanız gerekiyor. Çünkü bu tarz yöntemlerde dal sararabilir ve çürüyebilir. Bu yüzden riske atmamak için iki, üç ya da dört tane dalı aynı anda bu işlemi uygulayabilirsiniz. Daha sonra şişenin ağzını sıkıca kapatıp hiç açmıyoruz ve bunu bol aydınlık bir yere koyacağız. Aynı yöntem ile uyguladığım diğer orkidemi de göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz üzere şişe içerisinde buharlaşma oluşmuş, yani yoğun bir nem ve dalda küçük bir keiki e, oluşmaya başlamış. Bu yöntemde mutlaka sonuç alırsınız. Hemen size yakından göstermek istiyorum. Bu dalı göstermeden videomu eğer buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Yakından gösteriyorum. İkinci boğumdan küçük bir keiki çıkmaya başlamış. Bakın birinci boğumda da bir kabarıklık var. Bu tarz durumlarda genelde birinci ya da ikinci boğumdan keiki çıkar. Bakın burada da küçük bir filizlenme var ve uzun süre suyun içerisinde kaldığı için dal ucu da yosunlaşır. Diğer bir sonucu da göstermek istiyorum. Bu tarz yöntemlerde bazen orkide keiki çıkarırken bazen de bu şekilde çiçek dalı çıkarabilir. Sizlerle özellikle bu sonucu da paylaşmak istedim. Yine aynı yöntemi uyguladım. Aradan bir süre daha geçtikten sonra seradaki orkidemin gelişimini gösteriyorum. Şöyle yakından da gördüğünüz üzere bakın orkide yaprağı giderek büyümeye başladı.
Bu dalda yapraklar büyüdü fakat üst kısmında e, maalesef küflenme oldu ve bu yüzden üst kısmını kestim. Bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Üst kısmını kestim ve kesilen yeri yine mumla kapattım. Ve gördüğünüz üzere şu anda iki tane sağlıklı yaprağı var. Üçüncü yaprağı da çıkmaya başladım. E, zaten uç kısmından da aynı dal olduğunu anlayabilirsiniz. Dalda keiki büyüdüğü için artık su kültürünü alıyorum. Şu anda henüz kökü olmadığı için toprağa ekmiyorum. Temiz bir şişenin içerisine temiz su koydum ve bu şekilde bol ışık alan bir yerde bekleteceğim. Bu dalın aylar içerisindeki gelişimlerini sizlerle paylaştım. Artık bu süreçten sonra yapmanız gereken bunu bir toprağa ekmek. Çünkü artık küçük keikimizin yeteri kadar kökü var. Bakın gördüğünüz üzere bu dal kurudu ve su kültürünü uzayan kök ile yaptım. Yeni bir toprağa ekebilmek için bu şekilde plastik bir tabak kullanıyorum. İhtiyacım olan çam kabuğu, drenaj oluşturması için kil bilyesi kullanacağım. Ve her zaman bu tarz yöntemlerde yosun, yosun köklendirmeyi hızlandırır. İlk yapmanız gereken kil bilyesini en alta dökmek.
Şimdi keiki ekeceğim. Öncesinde kuruyan dalı kesiyorum. Tamamen kesmiyorum. Küçük bir kısmı kaldı. Ekim yaparken işimizi kolaylaştıracak. Hemen evet, toprağı biraz fazla koyduğum için geri alıyorum ve orkidemi ekiyorum. Evet, artık keikimi ektim. Öncesinde videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Ve yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini de açık konuma getirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere keikim yeni e, saksısına artık ekildi. Bu süreçte yapmanız gereken bol ışık alan bir yere koymak ve özellikle toprağı kurudukça da e, azar azar su vermeniz gerekiyor. Umarım bu anlattığım tüm püf noktalar sizler için e, faydalı olmuştur. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.